Valla bunu dinleyince insan düşünüyor. Yani acaba bu bakan Almanya'nın bakanı mı, İsveç'in mi, Norveç'in mi, Danimarka'nın mı? Acaba bu bakan nerenin bakanı? Bu ülkede son dört beş yıldır özellikle insanlar adalet diye bağırıyor. Yüz binlerce insana haksız işlem yaptınız. Milyonların gözünü korkuttunuz. Herkes çok iyi biliyor yargının bağımsız olmadığını, siyah gözlüklülerin gelip hakimlere talimat verdiğini. Herkes çok iyi biliyor. Barolar Birliği Başkanı'nın yaptığı açıklama aynen şunu söyledi. Türkiye'de yapılan anketlerde yüzde sekseni yargıya, adalete güvenmiyor. O yüzde yirmi de adliyeye yolu düşmediği için güveniyor. Öyle zannediyorum ki devranın değişeceğini görüyorlar. Devran değişmeye başlıyor. Ve devran değiştiğinde, güç başkalarının eline geçtiğinde herhalde kendilerini kurtarmak için zaten ben demiştim, zaten ben de rahatsızdım, şöyle de konuşma yapmıştım zamanında diyecekler. Kaç yıldır Adalet Bakanısın ve bütün zulümlerden sorumlusun. İstediğin kadar bugün günah çıkarmaya çalış. Bu günahın altından kalkamazsın. Yüz binlerce insana zulmedildi ve sen seyrettin. Şimdi bu lafları söyleyerek kurtulamazsın. Suçu hakimlere, savcılara atacaklar. Hakimleri, savcıları günah keçisi yapacaklar. Yani biz demedik, hakimler, savcılar böyle yapmışlar, başkalarından talimat almışlar. Bize ne? Onlar suçludur. Hakimlerin, savcıların kulakları çınlasın. Emre göre karar veren hakimlerin, savcıların kulakları çınlasın. Satıldınız. Satıldınız. Yarın devran değiştiğinde biz yapmadık, hakimler, savcılar yaptı diyecekler. Anlıyor musunuz? Sizin bakanlığınız döneminde Türkiye tarihinde görülmemiş hukuksuzluklar yapıldı. Sen neredeydin bugüne kadar? Hapistekilerin hepsi size her gün beddua ediyor. Hapse girenlerin hakkında işlem yaptıklarınızın hepsi size her gün küfrediyor. Yeni mi anladın böyle olmaz diyorsun? Sen bakandın. Senin döneminde oldu. Türkiye'nin tarihine geçtin. Senin döneminde olan zulüm hiçbir bakanın döneminde olmadı. Ben ne yapayım mi diyorsun? Ben de istemezdim. Öyle mi diyorsun? İstifa etseydin, böyle olmaz deseydin, bu zulümdür deseydin, ben Adalet Bakanıyım, adaleti sağlamakla görevliyim deseydin, adaleti sağlayamayacaksan ben bu koltukta oturmam diyeydin, o koltuğu bırakaydın. O koltuğun seni bırakacağını mı anladın yoksa? Sen bırakamadın. Şimdi o koltuk mu seni bırakacak yoksa? O yüzden mi böyle konuşmaya başladın? Sen tarihe böyle geçtin. Bu dönem tarihe böyle geçti. Lanetli bir dönem. Sizin döneminize lanet olsun. Sizin şu son beş altı yıllık zulümlerinize lanet olsun. Memlekette ne adalet bıraktınız, ne huzur bıraktınız. Herkesi kendinden korkar hale getirdiniz. Hakimi savcıyı suçluyor şimdi. Hakim savcı ne yapsın? Geliyor bir siyah gözlüklü, Diyor ki hakim bey, bunların tutuklanmasını istiyoruz, şunların bırakılmasını istiyoruz. Dediklerini yapmasın da görsün. Ertesi gün Şırnak'a tayini çıkıyor mu çıkmıyor mu? Sen bu düzeni meydana getirdin. Şimdi hakimleri mi suçluyorsun? Hakimler suçsuz mu? Elbette suçlu. Hakim de oradan elini masaya vuracak. Burada hakim benim diyecek. Hepiniz suçlusunuz. Lanet olsun böyle adalete. Lanet olsun böyle raporlara. Lanet olsun bu raporu hazırlayan istihbaratçısına, emniyetçisine. Bu vatanın belası mısınız siz? Bu milletin başına bela mısınız?